Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Bu hafta sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar doğadayız. Görmüş olduğunuz gibi yeşilin, tertemiz oksijenin içerisindeyiz. Hatta o kadar doğalız ki etrafımda otlayan inekleri de görebilirsiniz. Neyse, esas konumuza gelecek olursak biliyorsunuz ki yaz ayları yaklaşıyor ve yaz aylarında birçok insan için bisiklet sezonu da açılmış oluyor. Tabii ki gerçek bisikletliler için bisiklet sezonu hiçbir zaman kapanmıyor. Bu bir gerçek. Bu bisiklet sezonu açılırken de birçok kişinin aklında olan belli başlı sorular var. İşte hangi bisikleti alayım, ne kadar bütçe ayırayım, bisiklet kullanırken nelere dikkat etmeliyim gibi gibi belli başlı konular oluyor. Ben de bunlara bir rehber niteliğinde bir video hazırlamak istedim ve şu an sizlerin karşısına geçtim. İsterseniz çayınızı ya da kahvenizi hazırlayın, videomuza başlayalım. Videoya başlarken arkamdaki ineklerin ne kadar çok yaklaştığını görebiliyorsunuz. Onlar da tur bisikleti seviyor. Yapacak bir şey yok. Geldiler, bakıyorlar yani bisiklete. Bisiklete yeni başlayacaklara tavsiyeler konusu altında işleyeceğimiz toplamda 8 maddemiz var. Bu 8 maddenin ilki bisiklet tercihi olacak, bisiklet seçimi olacak. İkinci maddemizde bu bisiklete ne kadar bütçe ayırmalıyız buna bakacağız. Üçüncü maddemizde ise kadro boyu seçimi, kadro boyu tercihi buna bakacağız. Dördüncü maddemizde bisiklet ekipmanlarına bakacağız. Yani kendimize alacağımız kask, eldiven ve buna benzer güvenlik ekipmanlarından bahsedeceğiz. Beşinci maddemizde güvenli bisiklet sürüşlerinden bahsedeceğiz. Altıncı maddemizde doğru fren kullanımı, 7'de doğru vites kullanımı ve 8'de de bisikletle edineceğimiz arkadaşlardan, arkadaşlıklardan bahsedeceğiz. İşte ilk olarak birinci maddemizle başlayalım. Öncelikle bisiklete hiç aşina değiliz. İnternetten videoları izledik ya da arkadaşlarımızın bisikleti var ya da işte böyle küçükken bisiklet sürdük. Bunlardan biriyiz diye bahsedebiliriz. Bunlardan biriysek yapacağımız ilk şey nasıl bir bisiklet istiyoruz bunda karar kılmak. Örneğin bisikleti sadece şehirde mi kullanmak istiyoruz yoksa dağda, bayırda böyle doğal ortamlara gitmek için mi kullanmak istiyoruz? Yok kardeşim ben biraz performans istiyorum, yol olsun aksın gitsin ya diyorsanız bu da bir tercih. Ya da kardeşim ben uzun tur düşünüyorum ya, hani alacağım heybelerimi, çantamı, evden gideceğim kardeşim böyle hani tatil yapacağım modundayım diyorsanız bu da bir tercih. Ve yok ya ben işe gidip gelirken geleyim zaten bisikleti koyacak yerim de yok modundaysanız da katlanır bisikletler de var. Bu saydığım bisikletler arasında tabii ki Hibrit olanları falan da var ama temel ana başlıklar bunlar. Yani bunlardan birini tercih etmeniz gerekiyor. Ben kendimden örnek vermek gerekirse ilk olarak Ghost S1000 dağ bisikletiyle başlamıştım. İkinci el almıştım o bisikleti ve 500 TL gibi bir fiyat vermiştim. Ondan sonra o bisikleti böyle bir iki yıl kullandım. Baktım evet güzel ama benim daha çok böyle tura eğilimim var. Tur videoları izlemeye başladım. İşte turda heybe yerleştirmeydi, işte çadır kurmaydı, bunlar hoşuma gitmeye başladı. Sonra arkamdaki arkadaşı aldım ve turculuk hayatıma bu şekilde başladım ve bisikleti de bu şekilde tercih etmiş oldum. Bisiklet tercihimizi yaptıktan sonra artık bütçe konuşmaya başlayabiliriz. İkinci maddemiz ne kadar bütçe ayırmalıyız? Ne kadar bütçe ayırmalıyız sorusuna cevabım şu olacak. Biz yeni bisiklete başlayacağımız için öyle çok bütçe ayırmanızı tavsiye etmiyorum. Eğer zenginseniz ya da çok paranız varsa bu madde sizin için çok önemli değil. Bir sonraki maddeye geçebilirsiniz. Ama eğer paranız değerliyse ve iyi bir tercih yapmak istiyorsanız bu madde oldukça önemli. Bisiklete ilk seferde çok para yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu bisiklet işi biraz ameleliktir ve herkes bunu sevmeyebilir. Hani dışarıdan bakıldığında vay şapkalar, işte formalar, fit vücutlar falan derken böyle hani dikkat çekici bir şey olabiliyor ama içerisine girdiğinizde bu işten hoşlanmıyor olabilirsiniz. Ben birçok arkadaşımı tanıyorum ki öyle çok para harcadılar ama hemen soğudular. Hatta bisikleti satıp normal araba alanlar bile var yani o kadar seviye. Yani size tavsiyem bu işe bütçe ayıracaksanız öyle ilk seferde çok bütçe ayırmayın. Nasıl bir bisiklet istediğimizi kararlaştırdık ve bütçemizi konuştuk. Geldik üçüncü maddeye. Kadro boyu tercihi, kadro boyu seçimi. Bunu en az iki madde kadar önemli sayabilirsiniz. Çünkü yanlış kadrolu bir bisiklet tercih ettiğinizde bisikleti kullanmaya başladığınızda sürüş ergonominiz kötü yönde etkilenmeye başlıyor ve kas iskelet sistemi rahatsızlıkları da başlayabiliyor. Bu noktada da bisikletten soğuyorsunuz ve bisikleti atıyorsunuz, satıyorsunuz ve uzaklaşıyorsunuz. Bunun olmaması için de hemen internete giriyoruz. Eğer hiç bilginiz yoksa kadro boyu hesaplama yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra karşımıza siteler çıkıyor. Bu sitelerden herhangi birine giriyoruz ve belirlediğimiz bisiklete göre yol bisikleti, şehir bisikleti, MTB bunlara göre belli başlı veriler çıkıyor. Bizden iki tane materyal istiyor. Bunlardan biri bacak boyumuz, diğeri ise boyumuz. Bu iki veriyi girdikten sonra bize diyor ki işte kadro boyunuz M olmalı, L olmalı ya da XL olmalı. Ya da bazen rakam da verebilir. Bunlar 15 olabilir, 16 olabilir, 17. Bu veriye göre, çıkan veriye göre alacağınız siteye giriyorsunuz ve kadro boyu tercihinizi yapıyorsunuz.
Bisiklet tercihimizi yaptık, bütçemizi konuştuk, kadro boyumuzu hesapladık ve internetten girdik ya da mağazadan gittik, bisikletimizi aldık. Bisikletimiz geldi. Bisikleti bu şekilde sürecek halde değiliz tabii ki. Ne yapmamız gerekiyor? Dördüncü maddeyi uygulamamız gerekiyor. Bisiklet güvenlik ekipmanları seçimi olacak. Bunları iki maddede de ayırabiliriz. İlk olarak kendi güvenliğimiz için kullanacağımız ekipmanlar. Diğer iki maddede bisikletin güvenliği için kullanacağımız ekipmanlar olacak. İlk olarak kendi kullanacağımız ekipmanlardan bahsedeyim. Eldiven. Eldiven olmazsa olmaz. Bisiklete yeni başladınız. Denge probleminiz olabilir ve doğru bisiklet kullanamadığınız için düşme ihtimaliniz de olabilir. O yüzden mutlaka bir eldiven almanız gerekiyor. Eldiven aldıktan sonra iş bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Geliyorsunuz, bir tane gözlük alıyorsunuz. Sürüş yaparken gözünüze sinek kaçabilir ve telaş yapabilirsiniz, düşebilirsiniz. O yüzden bir tane gözlük alabiliyorsunuz. Herhangi bir gözlük olabilir. Gözlük aldıktan sonra isterseniz şu şekilde bisiklet şapkası da tercih edebilirsiniz. Benim bunu tercih etmemdeki neden sürekli rüzgar karşıdan geliyor ve akşam eve gittiğimde baş ağrısı yapabiliyor. Bunu engellemek için ya da böcek sinek kaçmalarını engellemek için bisiklet şapkası da kullanabilirsiniz. Ve geldik tabii ki en önemli ekipmana, kask. Kask olmazsa olmaz. Bisikletten düştüğünüzde eli koruduk. Ama ya kafamızı nasıl koruyacağız? Önemli olan bu. O yüzden düzgün bir kask almaya bakın. Eğer çok bütçeniz yoksa dediğim gibi daha önceden de hazırlamış olduğum şöyle Decathlon'da satılan giriş seviyesi bisiklet ekipmanlarına bakmıştık ve 255 TL gibi bir fiyat çıkmıştı. O ekipmanlara bakabilirsiniz. Ya da kardeşim ben almışken bir kere alayım bir daha bir daha uğraşmayayım diyorsanız da daha pahalılarına da bakabilirsiniz. Ama size tavsiyem ilk başlangıç için düşük fiyatlı olanlara bakın. Eğer bisikletten soğursanız çok paranız gitmemiş olur. İkinci maddemiz ise bisikletin ekipmanları, güvenlik ekipmanları. Bunlar için de işte ön ışık, arka ışık, reflektör, işte yama takımı, alyan seti gibi gibi ekipmanları da almanız gerekiyor ki bisikletiniz yolda arıza yaparsa bunları bir şekilde onarabilirin. Tabii bunları onarabilmek için de YouTube'da biraz araştırma yapmanız gerekiyor. İşte patlak tamiri nasıl yapılır, yama nasıl yapılır gibi bunları da araştırmalı ve öğrenmelisiniz. Geldik 5. maddeye. Bisikletimizin tüm ekipmanlarını aldık. Artık bisikleti sürmeye başlayabiliriz. Tabii ki bisikleti sürerken almış olduğumuz güvenlik ekipmanlarını giyiyoruz. Bunları giymeden kesinlikle bisiklet üzerine binmiyoruz. Çünkü bisikletle Yolda pedalladığımız sürece her türlü tehlikeye maruz olabiliyoruz. Çünkü arabada değilsiniz. Arabada herhangi bir kaza yaptığınızda arabanın iskeleti sizi bir şekilde koruyabiliyor. Ama bisiklette öyle bir koruma yöntemi yok. Düşerseniz direkt kendiniz yara alırsınız ve bu yaralanmalar ciddi de olabilir, hafif de olabilir. Ciddi olanlar kırıklara dahi gidebilir, hatta sakat bile kalabilirsiniz. O yüzden bisiklet sürerken trafik kurallarına mutlaka uymalısınız. Güvenlik ekipmanlarınızı giymelisiniz. Şöyle diyenler olacaktır. Ya bisiklet üzerinde ne kadar komik görünüyorsun. Çıkar onları bak ben takmıyorum, hava sıcak zaten diyenler olacaktır ama siz bunlara kulak asmayın. O olmaz olmaz bir kere olur ve o da tam olur. Gerçekten istenmeyen bir nedenlerle hayatınız bundan sonra kötü bir şekilde devam edebilir. O yüzden sizlere tavsiyem, bisiklet kanunlarını da bilmiyorsanız şuraya bir link bırakıyorum. Bir video çekmiştim. Trafik kanununda bisikletle ilgili maddeler isimli videoya ulaşıp o maddeleri de öğrenin. Bunları bilin. Bisikleti kullanmaya başladık. Artık geziyoruz, tozuyoruz ama tek viteste de gitmek zor oluyor, değil mi? Vites geçirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Vites değiştirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de doğru vites kullanımı maddesine geliyoruz. Bununla ilgili daha önce bir video çekmediğim için açıklamalar kısmına ve ekranın herhangi bir yerine şu an doğru vites kullanımı ile ilgili bir görsel koyuyorum. O görsele bakarak doğru vites kullanmayı öğrenebilirsiniz. Bunun önemini şu an yerde bulunan eğimden de görebiliyorsunuz. Örneğin en yüksek vitesteyken, örneğin 7. vitestesiniz diyelim. Öndeki ayna kolda işte ikinci dişlide bu yokuşu ya da bayırı çıkamayacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? Vitesi düşürmeniz gerekiyor. Bunu da düzgün bir şekilde düşürmeniz gerekiyor. Ve bu düşürme yöntemini de bayıra gelmeden önce yapmanız lazım ki bisiklet bayırda zorlanmasın ve inmek durumunda kalmayın. Zorlanma ihtimaline şöyle bir şey olabilir. Komponentlere zarar verebilirsiniz. Zincir kopartabilirsiniz ya da bisiklet üzerinden düşebilirsiniz. İlk maddede, yani bisikletin komponentlerine zarar verirseniz de eğer bir bisiklet turundaysanız örneğin zinciri kopartabilirsiniz ve kaldığınız yerden artık yürüyerek ya da otostop çekerek gelmek durumunda kalabilirsiniz. O yüzden sizlere tavsiyem doğru vites kullanımını muhakkak öğrenin. Evet, geldik 7. maddeye. 7. maddemiz de en az diğerki maddeler kadar önemli. Bunun nedeni ise bisiklete yeni başladıysak doğru frenleme yöntemini bilmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi yokuştan indim ya da bu daha dik bir İniş de olabilirdi. Şu an hafif bir yokuştu. Bu noktada yapmamız gereken doğru fren yöntemini bilmemiz gerekiyor. Şimdi aşağı inerken direkt arka freni sıksaydım bisikletin tekerleği kazık yapabilirdi ve benim dengemi bozarak beni yere düşürebilirdi. Bu noktada ne yaptım? Azıcık yavaş yavaş arka freni sıkmaya başladım ve ardından yavaş yavaş da ön freni sıkmaya başladım. Direkt ön freni sıkmaya başlarsanız bisiklette takla atarsınız. Biz de bunu istemeyiz. Çünkü sizin sağlığınız önemli. Bisiklete sağlıklı olmak için biniyorsunuz sonuçta. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ve bu frenlemelere böyle kısa küçük inişlerde de çalışabilirsiniz ya da düz yolda da çalışabilir. Bunu öğrenebilirsiniz. Bisiklete yeni başlamamıza rağmen görüyorsunuz ki bu işin birçok teferruatı var, birçok maddesi var. Bunları tek tek gördük ve geldik en son maddeye. Bisiklet arkadaşlığı. Bisiklet arkadaşlığı gerçekten önemli. Ben bisikletle tanıştıktan sonra birçok insanla tanıştım ve hala onlarla sohbetimi devam ettiriyorum ve güzel dostluklar kurdum. Bundan gerçekten mutluyum. Bisiklet insana fazlasıyla değer katıyor. Hem arkadaşlık anlamında hem işte katıldığınız ortamlarda edindiğiniz bilgi dayanımı ardında insana gerçekten güzel şeyler katıyor. Ve Türkiye'de şöyle bir gerçek de var. Bisiklet grupları var ve bu bisiklet gruplarında da işte bazı arkadaşlar var, bazı kişiler var. Bu kişiler işte siz yeni bisiklete başladığınız için onlar biraz daha bu işin ne bileyim eski insanlarından olduğu için ya da işte çok parası olduğu için sizlere belli başlı şeyler söyleyebilirler. Ya işte bu bisikleti sat, şunu al ya da bak şu çok iyi abi ya şunu al falan filan. Yani böyle şeyler diyebilirler, sizin moralinizi bozabilirler. Sırf ben bu işte sohbetlerden kaçmak için bile herhangi bir bisiklet grubuna dahil olmuyorum. Arada gidiyorum, sürüş yapıyorum, geliyorum. Çünkü bisikleti almışım, ekipmanlarımı seçmişim, artık sen neyin derdindesin, niye bana akıl veriyorsun? İşte böyle böyle sebepler. Bu noktada da bunu bilmeniz ve buna göre davranmanız gerçekten önemli. Bisiklete yeni başlayacaklara tavsiyeler isimli videonun artık sonuna geldik. Toplamda 8 madde saydık. Tabii ki bu maddeler çoğaltılabilir, arttırılabilir. Sizler de ekleme yapabilirsiniz. Eğer benim atladığım konular varsa videonun yorumlar kısmına yorum bırakabilir, bizlerle paylaşabilirsiniz. Sonuçta bilgi paylaştıkça değerli. Bunu da unutmamak gerekiyor. Sizlere tavsiyem, yani kişisel tavsiyem, kesinlikle bisikletten kolay kolay vazgeçmeyin. Bisiklet her ne kadar amelilik gibi de görünse gerçekten size değerli şeyler katıyor ve ben bu yola çıktığımdan itibaren Çok fazla arkadaş edindim. YouTube kanalım, işte sosyal medya hesaplarım ya da şahsi tanıdığım arkadaşlarım olsun, çıktığım yolculuklarda görmüş olduğum hoş sohbetler olsun. Gerçekten bana çok değerli şeyler kattı ve umarım sizlere de böyle şeyler değerli gelir ve sizlere de bir şeyler katar. Bu noktada sizlere tavsiyem asla pes etmeyin. Kim ne derse desin bisiklete binin, çıkın, gezin, tozun, eğlenin. Çünkü bu hayat bir daha geri gelmiyor. Biliyorsunuz koronaydı bilmem neydi derken hayatın ne kadar değerli olduğunu da anlamış olduk. Umarım sizlere kendimi iyi bir şekilde ifade edebilmişimdir. Videonun çok daha fazla kişiye erişebilmesi için sizlerden destek istiyorum. Videoyu beğenir, paylaşır ve yorum yazarsanız da bana destek olabilirsiniz. Başka bir hafta başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bisikletle kalın, hoşça kalın.